Amca anlamadım şimdi. Şimdi bu köyün laneti neden? Neden? Neden bu kızı arıyorsunuz, şuradaki kızı? Çabuk anlat. Çabuk anlat yoksa sonun kötü gelir. Ana, oyunum kaçıyor bak. Oyun o, kaç, oyun kaçıyor. Dur arkadaşlar. Ha. Çabuk anlat o. Üstümüze gelme bak, üstümüze gelme. Gelme. Çabuk anlat. Çok trip attı ya. Bu ne lan? Anlatmayacağım anlatmayacağım deyip deyip Allah Allah. Tövbe tövbe arkadaşlar, bize de akıllısı gelmez ki ne. Akıllısı gelmez. Delisi gelir. Delisi gelmez. Akıllısı gelir. Nasıl sunucu ben de anlamadım arkadaşlar. Bu nasıl sunucu? Ay bu sunucu sunucu. Bu nasıl bir biçim köy ben de anlamadım. Delisi mi denk geliyor bize, akıllısı mı? Bunlar mı akıllı? Neyse arkadaşlar. Muhtemelen demek muhtemelen az buçuk konuştum. Hiçbir şey çıkmadı da. Video girince kıcık yaptı galiba, ne bileyim yani. Orada böyle şey olmaz, böyle kayalık köy laneti deyip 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 durdu. Deminki dedikleri gibi. Beni de kovdu köyden, Allah Allah. Bir daha görmeyeyim şimdi, Allah Allah. Sanki zanneden de köyü ben bozdum, Allah Allah. Arkadaşlar öyle değil mi? Arkadaşlar arada şu mektup benim ilgimi çekiyor. Ekra ne diyordu? Eğer seni yok etseydim çekmen, acı çekmeni duy, duyamazdım ben seni. Yok etmeyeceğim, Ekrar abine görüşürüz demiş. Bomba yok mu demiş. Galiba bir kendini patlatacak. İçeride içte olan bombadan bahsetmiştir. Ne bombası ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ya yani bu kadar da şey istemesinler bence. De. Onlar çatıda ne yapıyor ya? Ya illa çatıya çıkmışlar. Bu köyün gizemlerine devam edeceğiz. Dediklerine göre iki yeni yap, bir tane yapı yap. Bu ne lan? Burası ne yapıyor bunlar lan? Dur. Şey kardeşim ne yapıyorsunuz? Video mu çekiyorsunuz? Ha bunlar mı çıkıyor, tamam. Tamam be, girmiyoruz Allah aşkına. Laptopun güzelmiş, kaçma da çık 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 çık. Aa error ver. Aa hata verdi. Aa, aa bir şey oldu. Aa bir şeyler oldu. Aa. Aa kapandı. Aa kapanmış. Aa ne yaptım? Nasıl fırçaladım arkadaşlar. Ne kadar be? Oy. Koruma geldi zannettim. Ay be. Bunlar ne yapıyor lan burada? Siz kimsiniz lan?
Siz yok. He tamam. Bunlar YouTuber'lar mısın? Kara büyü. Ne kara büyüsü abi? Dur. He. He. He tamam. Anladım. Demek istedikleri şey şu arkadaşlar. Kara büyüyle korunan köy köyü bozma, videolarda bozmayı böyle bir en sistemleri varmış. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Ya arkadaşlar ben anlamadım gitti. Bu köyün kafası mı güzel yoksa benim kafam mı güzel? Aa mağara var. Ne güzeldi, bende ışık yok. Dur. Şuradan bir meşale alayım dedim. Lan. Aa gelmedi. Aa meşale gelmiyor. Aa meşale gelmiyor. Meşale gelmiyor hakikaten arkadaşlar. Köy lanetli arkadaşlar, ben size diyorum. Hmm, ben bir yerden mesela bu geleyim arkadaşlar, yoksa bu olmayacak. Bunu sorduğunu kırmak lazım. Böyle toplarlar işte. Şimdi giderim. Ekrar abi. Birazdan köye gideriz arkadaşlar Ekrar abi için bakmaya. Acaba nasıl bir şey ki? Benim kırıntı alayım da canavar çıkarsa. Midem kırıldı dedi. Aa zümrüt var. Zümrütleri alırım. Arkadaşlar ya bu ne? Sabahtan beri game mode'daymışım. Niye söylemiyorsunuz arkadaşlar? Ben diyorum mesela niye gelmiyor? Diyorum Creeper niye bana saldırmıyor? Neyse ben şunu sabah yapayım da ne olmaz. Gündüz vakti. Küçük zombi beleti. Dur şuraya kıçımı alayım da ne olmaz. Kafasını gözünü vurur. Aa demir hava çok güzel. Ana burası patlayan yerin mekanı, anladım. Aa, bu güzel bir şey buluruz herhalde arkadaşlar. Toprak var.
Demirleri alayım da ne olamaz. Zaten bir şey yapmıyor. Servet büyü mü var diye herhalde böyle yapıyorlar. Büyü. Mesela demir fazla var. Kazarak geliriz buraya da. Ben gizemini çözmeye çalışıyorum şu an. Muhtemelen gizemini. Bir dakika ya dur. Muhtemelen bana dedi burada bir tane kara büyülü bir tane ev var dedi. Orası acaba orası mı ki? Bir bakmak lazım. Şu zümrütleri alayım da. Bizim köyde çok değerli bu zümrütler. Her köyde değerli de çaktırmayın. Bu arada bu köy ne kadar bereketliymiş lan. Lanetliktekilerine pişman olmuşlardır herhalde bunlardan. Acaba şu yüzden mi lanetlidir herkes? Şimdi şu yüzden de olabilir arkadaşlar. İşte örnek vereyim. Siz güzel bir yere ev yaptınız diye mesela açık arazi tarlası. E sizin düşmanlarınız çoktur. Oraya tüm arazisini yok etmezler mi de? Abi mantıklı düşünün. Aa bak madenleri çok. Bu köyün olayı bu. Savaşlar bu yüzden yaşamıştı. Bir de savaşlar vardı. Bizim köyde savaşlar şey yüzündendi. Biz çıkartıp biz kaybederiz. Nedenini ben de bilmiyorum. Muhtemelen hep anlatırdı. Biz savaşları hep kaybederdik. Hepsini hile yaparlardı diye. Aslında ben de vardım o savaşların çoğunda. Böyle kaybetmiyordum. Ben varken kaybetmiyoruz da ben yokken kaybediyoruz. Bu nasıl bir şey iş ben de anlamadım. Hmm. Abi çok garip bir yer ya. Şimdi de aşağıya. Baksanıza. Abi burası eskiden başka bir yapıymış da. Kelle uçan kelle kafaya bu ne lan? Ay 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 ay. Ay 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 ay. Arkadaşlar ben gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum. Videodayım zannediyorum, videoda değilmişim. Meğersem delirdim. Hı. Warden'lar buraya geçmiş. Demek ki Warden bir şey yapmışlar buraya. Wow. Çok attım. Gelmeyin derdime. Şimdi var ya, şöyle öldüreceğim. Şöyle yap, yaparsam gider arkadaşlar belki. Gitmiyor. Oğlum bunu nasıl hasar vermiyor lan? Alalaala! Vur kaç taktiğe. Gelemez ki, gelemez ki.
İyi oldu sana da. Aa, Sonic patla. Aa, çok vurdu. Gel hadi gel. Aa, Sonic patla. Aa, çok vuruyor bu. Ben sana Sonic patlama vururum. Kapını kapını kapını. Öldüm. Gecikmeli burada ama olsun. Birazdan ölürüm arkadaşlar. <laughs> Efendim. Vurduğundan çıkan bir şey de yok. Efendim gidersene. Bir şey de yaramadın ki sen de ya. Olmadı da neyse. Ne çıkmış ya? Çöp. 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 Aa, çöp. Orası neresiymiş lan? Burası neresi lan? Yeni yapmışlar galiba buraya. Bir gidip bakalım. Hiç yoktu. Hiç yoktu çünkü. İşte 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 bir an bir iki üç dört bir iki üç dört bir iki üç dört bir iki üç dört bir iki üç dört. Aa, bu ne? Burada ne yazıyor? Aa, Kara büyü evi. Kara büyüden büyülenmiş bir ev yapalım demiştik o sırada arkadaşlarım. Bir bakalım bari içine. Arkadaşlar ne olur ne bitiyor ben de bilemiyorum. Ne olur ne bitiyor ben de anlamadım. Bir şeyler oluyor. Lanetli köy adı üstünde zaten. En son geldiğimizde kara kap-, kara evi, kara büyülü ev. Ne diyordum ha? Ben arkadaşlarımla kara büyülü ev yapılması derse ben karadan bir ev yapardım. Mantıklı. Mantıklı, ben bundan yüz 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 veriyorum. Önümü göremiyorum. Iı, göremiyorum. Dur. Bu ne? Sana bir sürprizim var. Beğeneceksin mi Fatun? Ha ha ha. Burada bir tane mektep var. Buranın da kapısı açıkmış ha. Evet, dışarıda bloklar kırmıştım. Onları alıp geleyim dur. Hadi olur. Ben de, da ev düşünüyorum ama yani ha, lanetli bir şeyler oluyor burada. Zombi mi görüyordu benim arkamdan, bana mı öyle görüyordu? Hı!
Allah seni bildiği gibi yapsın. Böyle girdiğimi gördüm ve beni korkuttu. <laughs> Ben nasıl çekeceğim bu videoyu? Ya ben nasıl çekeceğim? <laughs> Tikledim ya. Oturduğum yerden tikledim. Şöyleydim ya. Böyle oyun oynuyorum. Öyle oldum bak. Şöyle bir anda şıpladım. Ya ben gidiyorum ya. Bu ev ne kadar garip bir yermiş ya. Ben gidiyorum ya. Gerçekten kara bir yüreğiymiş. Lan. Ha. Bakalım ne yazıyormuş kitapta. Kitap okumayı severiz. Neyse. Bu köyden çık ve beni aramaya aramayı kes yoksa bitersin. Ekrar abine iyi bak Fatım, iki mavi kişi kıyafetli kişi zarar verdi. <laughs> Ya bu manyak kızı kim? Bu kız yazıyorum. Beni aramayı kes diyor. Ben aramayı kimle karar verdim? Tabii ki de bu domuzu aramaya karar verdim. Çok sevimli. Çok sevimli ama yiyemem. Ben tabii ki de bu kızı aramaya karar vermiştim. Acaba bu kızla alakalı bir şeyler mi var ki ne çıkarırsa acaba? Bir de şu adamı aşağı düşürmeye ikna edeceğim. Düşme! Düşersen düş, bana ne? Oraya çıkarken bana mı sordu neyse. Ekra, Ekra abine iyi bak dedi. Abiciğime iyi bakmaya gidiyorum arkadaşlar. Biz bir köye gidip gelelim en iyisi. Koş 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 koş. Tabii ki de koşma yollarını göstermeyeceğim. Su testisi su yolunda kırılır demişlerdir. Yani kapı, su testisi su yolunda kırılacağından dolayı benim kafamı da kırılmasın diye su testisi numarası yapmayacağım. Ve ben bunu anlatırken öleceğim. Oğlum ben gidip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar köye doğru yaklaştım inşallah. Ekrar abi iyidir inşallah bir ses duyum, duymaz inşallah bir şey olmaz. İnşallah bir şey olmaz. Ağaç varmış hadi Belis'ten. Baltam yok ama benim ya. Hı. Balta gibi görev, görev yapacak. Yapacak balta gibi yapalım ki. Yok yapmıyor. Bakın. İşte yıkılır ha. Ben ne yapıyorum lan Allah aşkına? Ben buraya gelirim daha sonra kırmaya. Koş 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 koş. Köy orada, köy orada. Köy ama korumacılardan korumaların birisi de bu da. Bu köye girip geç çıkan birisi oldu mu abla? Bey, abi bey, abi bey. E, olmadı değil mi? Tamam. Olmadı diye baktı, ben olmadı diye kabul ediyorum. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Düşünün. Ya o kız ya da ya da mavi iki tane kıyafet demişti arkadaşlar. O mavi iki kıyafetli bizim bizim köyde kim var?
Hemen kaçıyorum. Noob'a da sormak lazım. Bu köyün içinden geçtim. Çünkü Noob her yere bakıyor. Çakır. Kedi sana çakır. Koş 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 koş. Ekmek ye. Noob. Noob. Noob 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 noob. Noob. Buradan geçen birilerini gördün mü? Görmedin, tamam. İyi kolay gelsin Noob. Koş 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 koş. Ekrar abinin başına bir şey gelmesin. Ekrar abinin başına bir şey gelmesin. Baş, başına bir şey gelmesin. Baş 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 baş. Başına bir şey gelmesin. Başına bir şey gelmiş olmasın. Başına bir şey geldiyse ne yaparım ben? Koş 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 koş. Ko- koş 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 koş. Ekran abi yok. Ekran. O da bir tane bir şey var mezarlık. O inşallah düşünüm kişinin mezarı değildir. İnşallah Ekir abinin artık yok. Fatih Fethi. Fatih ve Peri abi. Onlar mı yapmış bunları? Bu ne? Dur şurada kimde? Hmm. Görür onlar şimdi. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Onlara hesap sormaya gideceğim. Eğer bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı like atmayı. Kendinize bakın, sakın sadece kalın. Bay bay. Ben bu ikisine hesap sormasını bileceğim. Hmm, neyin? Benim adım Fatih'se bu iki Musa Emice ve bunlar öldürdüyse işler bitti.